Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için patatesli hamsi buğulama yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Patatesli hamsi buğulama için yarım kilo hamsi temizlenmiş, güzel yıkanmış, iki adet patates, iki adet soğan, bir adet limon, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı pul biber, birkaç adet defne yaprağı. Şimdi öncelik patateslerimi, soğanlarımı soyup işleme başlıyorum. Tavamızın altına soğanımı doğradım. Bir tane soğanımı. Üzerine patatesleri diziyorum. Şimdi patateslerin üzerine balıklarımı, hamsilerimi diziyorum. Hamsiler biraz küçük. Onun için sık sık dizeceğim onları. Diğer soğanımızı da hamsilerin üzerine koyuyorum. Yine patatesimizi üzerine kapatmaya başlıyorum. Evet, patateslerimi koydum. Şimdi limonumu dilimliyorum. Pul biberimi, bir çay kaşığı tuzum, defne yapraklarım ve sıvı yağım. Evet, şimdi ateşin altını açıyorum. Patatesler pişene kadar ocağın üstünde orta ateşte pişiriyorum. Az biraz daha pişti mi patatesli hamsi buğulamamız hazır.
Şahane olmuş. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, çok kolay, çok pratik, çok lezzetli bir buğulama. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi balığın bol olduğu dönem, bol bol balık, her haftada en az haftada bir kere balık yemeye gayret edelim. Özellikle belli yaştan sonra insanların balığı çok tüketmeleri gerekiyor. Ben de fırsat buldukça, elimden geldiğince haftada bir tüketmeye gayret ediyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Yani kesin oluyordur. Şimdi müsaade ederseniz buğulamanın, buğulamanın tadına bakacağım. Yakıyor henüz, daha tam şey değil, soğumadı. Patatesler piştiği zaman tamamdır. Hamsiler küçük ama çok lezzetli. Hı hı. Harika. Hamsi biraz büyük olsaydı hamsi kuşu yapacaktım da. Bunlar çok küçük olduğu için yapamadım. Bugünkü çekimim bu kadar. Sevgili izleyicilerim, kıymetli takipçilerim, hepinizi Allah'ıma emanet ediyorum.